Ha.
Gelsene.
Aa, ben dombili miyim? Niye?
E, spor yapacağız.
Yok.
Peşine bırakmam.
Abi sen de mi o diğer adam gibisin ya? Benim peşimi niye kimse bırakmıyor?
Beni bırakma. İstanbul'dan bak kopar bu.
Tamam abi ben şunu yiyeyim. Gelirim belki ama gelmem. Gideyim ya. Benim neden kimse peşimi bırakmıyor? Yeter ya. Dur. Abi. Tamam abi kaslısın ya. Anladık. Allah Allah.
O karnım.
Benim peşimi bırakın artık. Kimse bırakmıyor ya.
Yardım edin. Metin çekerim.
Ya <laughs> ben bunu yiyemedim hala. Yiyeceğim, yiyeceğim. Gelmeyeceğim. Spor yapmayacağım.
Her gün
Dombili olarak kalacağım. Bırak beni.
her gün yanında olacağım, peşini bırakmayacağım.
Ya abi yeter. Yeter. Hayattan bıktırdınız beni. Bari yediklerimi yatarak sindireyim ya. Yatak en azından boştur.
Yatak sindirimli.
Abi spor yapmayacağım. Gidip kendimi boğaz, boğazımı gidip kendimi boğacağım. Yeter, gidiyorum.